Hepinize selam miyamcıklarım. Miyamcıklarım, bugün sizinle beraber yaban mersini deniyoruz. Taze. Bir de Dubai çikolatası deniyoruz. Aslında ben önceden Dubai çikolatası yemiştim ve bu ülkeninkini hiç almadım. Hiç de denemek de pek istemiyorum. Çünkü çok kişi beğenmemişti. Ama annem almış, o yüzden. Annem indirimde diye almış, o yüzden. Önce yaban mersini yiyelim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, burada. Bir dakika, açmaya çalışıyorum. Açamıyorum da. İkisini de arkadaşlar annem almış. Ben bunu çok istiyorum. Güzel. Ama önce yıkayacağım. Ben yıkayıp geleyim. Arkadaşlar elimde birkaç tane böyle aldım ve yıkadım. Gördüğünüz gibi. Şimdi yıkıyoruz. Ekşi. Biraz ekşi. Bir şeye benziyor. Tadı mor erik gibi ama güzel arkadaşlar. Şimdi şunlar bir kenarda dursun. Şunu açıyorum. Bu arada annem alırken erimiştim. Son buzluğa koyduk. Buzlukta da iyice donmuş. İnşallah yiyebilirim. Şunlar güzel. Ben bunu çok istemiştim. Görmüştüm. Arkadaşlar alın siz de yiyin. Bunu açıyoruz. Tamam arkadaşlar, tamamını açamadım, o yüzden tarafını böyle böldüm. Böyle. O da biz kendimiz evde yapmıştık. Yani orijinalini tabii de demiyorum. Kendimiz evde yapmıştık. Bir de bir yerden 90 TL yapmıştım. Onlar da güzeldi. Arkadaşlar zaten Dubai çikolatası çok da abartılacak bir şey değil. Şöyle. Bu da bizim kendi yaptığımıza acayip benziyor. Zaten yani normal Antep fıstıklı çikolatanın içine kadayıf koyuyorlar. Neyse, o zaman benim bugünkü videom bu kadardı. Yaban mersini için puanım 10 üzerinden 8. Bunun için de 10 üzerinden 5 arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.